Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerle beraberiz. Videoyu izlemeden önce kanala abone olup videoyu beğenip bir yorum bırakmayı sakın unutma. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bugün tam tamına dört adet efsanevi kalıcı set nasıl alınır sizlere onu göstereceğim. Yeni bir etkinlik geldi. Hemen hızlıca giriş yapıyorum. Şuradan etkinliğe giriyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın birlikte hareket et. Bakın şöyle birlikte Birliktelik Partisi Beğeniler adlı etkinliğimize giriyoruz. Buradan ee, mesela iki, dört, yedi, sekiz, dokuz, tam on tane kalp topluyoruz. Ee, ve burada bu bağlantıları size anlatacağım. Nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Diyor ki arkadaşlarına klasik modda bir maç tamamla iki tane. Klasik modda üç tane. Bunları arkadaşlarınızla beraber yaparsınız. Arkadaşlarına üç kalp beş beğeni gönderirsin oyun sonu. iki kızarmış piliç ver. Bunları göndererek bunları toplayıp e, ondan sonra direkt size şuraya girelim. Burada elli tane topladıktan sonra size şöyle bir güzel bir kıyafet veriyor. Bakalım. Abi kıyafete baksana güzelliğine ya. on numara yemin ediyorum bak. Ondan sonra böyle bir kıyafet daha var. Şu değil de benim daha hoşuma gitti diyebilirim. <laughs> Şöyle bir başlık veriyor. Artı böyle bir başlık daha veriyor. Bunları kaç taneden alıyoruz arkadaşlar? Tam yüz, yüz yirmi beş, yüz elli tane. Tam yüz elli tane biriktirdiğimiz zaman alabiliyoruz. Ben size şunu anlatayım. Şu bağlantıları nasıl yapacağınızı göstereyim şöyle. Birliklerini yüz elli arttır, yüz elli. Bunlardan fazla fazla kazanmanız için arkadaşlar. Şuradan arkadaşlara giriyoruz. Bakın şuradan e, ne yapıyoruz diye. Şuradan partnerlere giriyoruz arkadaşlar. Bakın şurada mesela kardeş kardeş diye birliktelik. Şurada ne yapabiliriz? Ee, beraber oynarsınız. Mesela her maçta e, birliktelik için ne bileyim yirmi puan veriyor veya başka bir şey. Bu şekilde arttırıp birliklerinizi yükseltip bu bağlantılardan elde edebiliriz. Şuraya geliyorum tekrardan. Bunlardan bağlantı bir partner veya partneriniz yoksa partner seçebilirsiniz. Birliklerinizi dediğim gibi o şekilde arttırabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu da yeni güzel bir etkinlik gelmiş. Ben bunu muhtemelen birkaç gün içinde alabilirim. Ee, süresi ne zaman bitiyor onu hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şöyle üstüne tıkladığımız zaman yirmi sıfır altı iki bin yirmi birde süresi bitiyor. O zamana kadar muhtemelen herkes alır. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu video bugünlük bu kadardı. Video beğendiyseniz abone olup e, like bırakıp yorum atmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun.